Evet arkadaşlar merhaba. Sınav sonuçlarının açıklanmasıyla, o sonuçların hazmedilmesiyle bir haftayı geride bıraktık yaklaşık olarak. Henüz ÖSYM tercih kılavuzunu açıklamamış olmasına rağmen sizler tercih çalışmalarına başlamışsınızdır diye düşünüyorum. Tercihle ilgili şu an yapacağınız şey sıralamanıza göre, bakın puanınıza göre değil, özellikle bunun altını vurguluyorum. Sıralamanıza göre YÖK Atlas'tan bir tercih çalışması yapabilirsiniz. Gitmeyi istediğiniz bölümleri, gitmek istediğiniz üniversiteleri tercih listenize ekleyebilirsiniz. Tercih kılavuzu yayınlandıktan sonra sizinle bir canlı yayında bu konuları da konuşacağız. Tercih için nelere dikkat etmemiz lazım? Ölü tercih var mıdır, yok mudur? E, puanımdan daha yüksek puanlı bir yere girebilir miyim? Sıralamamdan ne kadar yukarıdan başlamalıyım? Vesaire. Aklınıza takılan tüm soruları cevaplayacağız.